Tarih on bir Eylül iki bin yirmi üç. Bugün de yine sevgili dostum Muzaffer Danoğlu'yla Yeniköy'e geldik. Gördüğünüz gibi köyün girişinde çok hoşuma gitti. Bir heykel koymuşlar. Sağ kolunda çocuğu, sol kolunda sepeti, üzüm sepeti daha doğrusu. Yan tarafında da üzüm bağı ve salkım salkım üzümler yapmışlar. Bu köy Yeniköy üzüm bağlarıyla ünlü. Yetiştirdikleri üzümler genelde şaraplık üzümler. Merlot ve Cabernet cinsi üzümler. Fransa'da da çok ünlü olan şaraplık üzümler bunlar. Merlot ve Cabernet. Gayet de kaliteli yetiştiriyorlar. Biz de geldik, ziyaret edelim dedik köyü. Bilgiler aldık bu hususta. Bu heykeli görünce de dayanamadım. Bu köyün anısına, hatırasına kısa bir söyleşi yapmak istedim. Tüm dostlara sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Köy nerede diye soranlara ise Uzunköprü yakınlarında. Bu kadar.